Ah. Of, çok yorgunum ya. Namazdan geldik yattık. Aa, bugün kurban bayramıydı. Doğru değil mi? Namazdan geldik. Şöyle bari bir tane kurban almaya gidelim. De benim kılıcım nerede? Oğlum kılıcım yok. Neyse bakalım. Şöyle şuradan. Bura ne? Şok şok kurbanın kılıç. Kim alacaktı? Muhtar tabelalar var. Nereye götürüyor? Bura mı? Yok, bu çiftçi. Hmm, burada. Gidelim bakalım. Ne diyor fiyat listesi? Tahta kılıç beş. Taş kılıç on. Demir kılıç yirmi. Altın kılıç otuz. Elmas kılıç yetmiş. Netherite? Oha, yüz mü? Yuh. Neyse bir içeri girelim. Oğlum bak sinir oluyorum. Demir kapısı var. Ee, Selam aleyküm. Kılıç adam Necmi abi. Aleyküm selam evladım. Ne gelmiştin? Kılıçlara bakıyordum da yeni açmışsın herhalde dükkanı. Hayırlı olsun. Sağ ol evladım. İşin yoksa çık bak ha. Tamam be tamam, Allah Allah çıkarız. Tamam. Çıkılıyor şu kapıyı da değiştir ha. Kes lan. Allah Allah, bu ne? Burada kurbanlık mı? Kurbancı Mehmet. Selamünaleyküm Mehmet abi. Aleyküm selam. Sen kimdin? Ee, ben mi? Bak şurada hani bir tane tatlı ev var ya, bak şurada çatısı yok. Dümdüz bir ev. Evet. Ben orada kalıyorum işte abi, bu köydeyim yani. He tamam. Ne yapacaktın? Kurbanlık mı alacaksın? Bakıyorum abi ya, köyü geziyorum ne olmuş diye. Tamam. Ee, ne diyor? Koyun elli elli. Tamam. Ha benim hiç param yok. Nasıl alacağım ben bunlardan? Kılıcımı da çalmışlar. E, çalmak değil herhalde, muhtar bir açıklama yaptı yerde. Kurbanda herkes şey alacak diyor ya. Kurbanlık almak zorunda, kesemezsin de. Neyse. Bu ne? İşçi aranıyor. Ha. Merhaba abla.
Merhaba.
Ee, abla ne ne işi bu?
Evladım şimdi bak. Burada evi düzelteceksin.
Tamam abla. Kaç zümrüt?
Kitapta yazıyor sandığın içindeki.
Tamam abla. Burada malzemeler de var. Şöyle hemen. Bakalım ne yazıyormuş kitapta. Yapılacaklar: dışarıdaki çiçekleri değiştir, içeriği düzenle, çatıyı onar, maaşın yetmiş zümrüt. Hmm, tamam. Ben hemen başlayayım işime. O zaman şöyle. Evet, başka nerede var? İki tane var da.
Şurada var bir de. Ve burada var. Hemen arkadaşlar hızlıca işimizi bitirelim ki kurbanlığımızı alabilelim. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Evet, hemen çıkalım arkadaşlar. Çıktık. Burada tek delik bir yer var. Allah Allah. Neyse hemen içeride onaralım da. Herhalde bunları da ikinci sandalye olarak yapacağız. Neyse bakalım. Şöyle bir tane bundan. Bunu böyle mi koysak? Evet, bunu böyle. Bunu da böyle koyalım. Tamamdır. Bir de şu çiçek ekeceğiz herhalde. Çiçekleri de hemen ekelim. Maaşımızı alalım. Kurbanımızı alalım. Evet, hemen şöyle şuraya çiçekleri de ekelim. Şunu kapatayım. Evet abla, yaptım.
Hmm, tamam. Şimdi malzemeleri geri aldığın yere koy.
Tamam abla, koyayım hemen. Ee, maaşımı ne zaman vereceğim abla?
Arkamdaki sandıktan alabilirsin.
Bakayım. Tamam abla. Tam da evet. Tam da yetmiş milyon. Ee, tamam o zaman abla. Kolay gelsin sana da. Ee, o zaman ben şunları bir ayırayım. Şöyle. Tamam. O zaman görüşürüz ablacığım. Tamam
Tamam evladım. Sonra gene beklerim bak çalışmaya.
Tamam abla, gelirim. Oh be, sonunda iş bitti. Şimdi aa, bir tane kılıç alalım önce. Ne? Hmm, demir alalım bence ya. Şunları böyle tekrar. Hemen bunları bölelim ki kılıç alalım kendimize. Uf, ne zor iş be. Şunları da şöyle ayır ki hemen. Tamam. Kaldı geriye elli zümrüt. Ee, me Allah. Merhaba Nec Kılıç adam Necmi amca. Merhaba oğlum. Niye geldin bakayım sen gene he? Ee, kılıç alacaktım ya. Hangisinden? Demir kılıç. Tamam al hadi. Tamam amca, ne kızan ya. Falan.
Neyse, nereye koyayım amca parayı? Oğlum çıkma lan üstüne. Tamam amcaya ne kızdın Allah Allah. Sandığa koy. Tamam amca. yirmi zümrüt koydum bak. Tamam. Hadi lan git lan şimdi bacaksız. Tamam amca ya Allah Allah. Sen bekle lan, sana sonra hesaplaşacağız. Bir şey mi dedin? Yok yok demedim. Kulakları da iyi duyuyor. Ha, Kurbancı Mehmet amca. Efendim oğlum. Ben bir tane ne alayım, ne önerirsin bana? Hepsi aynı fiyat ya bak. Buradan bence bir tane sen şey al. Ne denir ona? İnek al, inek. İnek daha etli olur. Tamam amca, senin dediğini dinleyeceğim. elli zümrüttü değil mi? Evet. Ben içeriye ko- içine koydum sandığın. Zaten şuradan yeni açılan şey var ya. Kılıç adam Necmi amca. Evet. Onu da hiç sevmedim ya. Çok gıcık biri. Değil mi? Aynen öyle ya. Zaten muhtar bizim kılıç yapmamıza izin vermiyor ki. Yapsaydık ben kendime alıp kesecektim zaten. Ne güzel. Hiç ma- hiç uğraşmayacaktım yani. Ne güzel maden inecektim. Elmas falan bulur. Kendime elmas kılıç yapardım. Adam da elmas kılıç yetmiş zümrüt ya. Düşünebiliyor musun? Şurada çalıştım. Ben bak şurada bir tane abla var. Züleyha abla. O sağ olsun bana iş verdi. Onun sayesinde yetmiş zümrüt aldım da yirmiye bir tane şu demir kılıcı aldım. Şimdi senden bir tane şey alacağım işte. Hmm, tamam oğlum. Ee, nasıl alacağız? Şurada ne var? Kayışla mı götüreceğiz? Evet evet. Seç oradan kendine bir tane bakayım. Hmm, tamam seçeyim bak. Şu iyi. Dur bakayım oğlum. Bu kapıyı kapatalım da kaçmasınlar. E o zaman ben bunu götürüyorum. Tamam o artık senin, götürebilirsin. Tamam şimdi götürelim bunu. Ben bunu nereye bağlayacağım? Bir dakika. Şimdi bana çit lazım değil mi? Ben şöyle gideyim. Kimse bakmıyor kendime. Kır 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 kır. Kadar alacak. Tamam. Evet arkadaşlar, en basit çit. Alma yöntemi budur. Hemen çitimizi alalım. Gidelim şöyle. Şöyle bağlayalım. Ben şu bıçağı içeride bir şeyler halledeyim, sana geliyorum, bekle sen. Evet şimdi bıçağı ne yapabiliriz? Şöyle demirle halledelim biz bunu. Şöyle demiri hemen ayırdık. Şöyle üstünde atalım. Olmadı bak, dur. Şimdi bak. Böyle ya. Bunları ayırdık.
Buradan da bir tane buraya attık. Olmadı ver. Şimdi at. Tamam. Şuradan bileyelim bıçağımızı. Oh tamamdır. Biledik. Şimdi buradan hemen demirlerimizi koyalım. Allah kafamı kitabını vermemişiz. Hemen verelim. Kalanını kitabında. Ee, şey Züleyha abla, Züleyha abla.
Efendim?
Şey ben kitabımı vermeyi unutmuşum da onu hemen koyayım yerine.
Tamam tamam, ben de diyorum ne eksik burada.
Tamam abla. E ben şimdi kurban keseceğim. Et ister misin sen de kurbanlık et?
Olur vallahi ya, güzel olur.
Tamam valla. Ben kesince sana da veririm. Evet şimdi. Şuraya bir tane çukur kazalım. Sonuçta hayvanın kanları oraya gitti. Ben de şu çiçeği de bir kır ya. Burada niye bu köy full çiçek dolu?
Kes lan.
Oğlum bak sus lan. Vallahi keserim seni ha. Tamam tamam ya. Allah Allah. Adama bak be. Zaten köyde tüm deliler de beni bulur ya. Evet gel bakalım sen. Kaçma kaçma kaçma. Düş düş düş. Düş lan işte. İlla ben gelince mi geleceğim? Gel be. Ha? Sen kal bakayım burada. Ben de böyle. Tamam. Uh, hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tamam. Hemen buradan da kestik. Bakalım ne kadar et çıktı. Acaba ne kadar et çıktı? Oh maşallah maşallah. Bayağı bir et de çıkarttı. İyi seçmişim ha. Of neyse bakalım. Gideyim de şunları evde bir pişireyim ben. yirmi bir tane kömürümüz var. Yeter herhalde ya inşallah. Bir dakika şimdi. Ayarlama yapacağız. Bunları burada ikiye eşit parçaya böleceğiz. Bunu birine koyacağız. Bunu da eşit parçaya böleceğiz. Birini buraya. Bunun kömürünü de koy. Bunu da buraya koy. Dur lan ters oldu. Hem, tamam. Bunu da buraya koyduk. Hem bunlar pişe dursun. Ben de burada bekleyeyim birazcık yatayım ya.
Piş. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimiz bir tanesi bitti pişmesi. Diğerininki de bitmiş. Tamam. Şimdi bunu köydekilere dağıtacağız. Biz pişmiş olarak dağıtacağız. Züleyha ablanın bende yeri çok. O yüzden ona on altı tane veririm yani. E, merhaba Züleyha abla.
Merhaba.
Aa, Züleyha abla sana kurbanlık et getirdim.
Hmm, sağ olasın, sağ olasın. Sana zahmet sandığa koysana.
Tamam abla, hemen koyayım sandığa. Şuradan hemen şunu koyalım. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz.
Şuradan bir kere daha ikiye bölelim de. Yani Mehmet abi sekiz tane verek ya. Ee, Mehmet abi, Mehmet abi. Efendim oğlum. E, Mehmet abi sana kurbanlık et getirdim ya. Ee, sandığa koy ya. Tamam abi, hemen koyayım sandığa. Ee, tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Üf, ben onları sevmiyorum. Ona dört tane yeter de artar bence. Üf. Ee, kolay gelsin Necmi amca. Ne var lan gene geldin? Ya sana kurbanlık et getirdim ya. Hmm, tamam şu sandığın içine koy. Tamam hemen koyayım Mehmet amca. Hmm, tamam hadi şimdi yürü git lan. Bacaksız. Tamam amca ya, Allah Allah. Keşke kurbanlık getirmeseydim sana et ya. Öf Mehmet amca be. Ay Mehmet amca diyorum, kafamı karıştırdı bu. Necmi amca. Neyse. Kafaya takmayalım. Orada otuz altı tane kaldı. on altı tane Züleyha ablaya. sekiz tane Mehmet abiye. iki tane de dört tane de şuna verdik. Tamam. Şöyle yemeklerimizi koyalım. Uh, tamam o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben şimdi gidiyorum. Yatacağım biraz. Vallahi bugün çok yoruldum ha. Neyse o zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu, mutlu kalın.